Selam arkadaşlar. Bugün stüdyomu <laughs> göstereceğim. Şaka şaka, stüdyo falan yok ortada. Tahmin edeceğiniz gibi odamdayım. Ee, şu kısmı ikinci masam var. O kısmı göstereceğim. Orada çalışıyorum genelde. Yani çok çalışıyor muyum bu aralar? Aslında çok da çalışmıyorum ama e, şöyle bir masayı gezelim istedim. E, bir de bundan sonraki videoda da e, mesela hangi boyayı çekilirsiniz, hangi boyayı seçmelisiniz. İlk mesela başlarken sanat yapmak için, işte ne bileyim, e, sanatla ilgilenmek için hangisine fokuslanmalısınız? Mesela işte pastel boya, guaj boya, sulu boya gibi boya e, malzemeleri var biliyorsunuz ki. Bunlardan hangisini seçebilirsiniz gibi konulara değineceğim. Fakat o ikinci bölüm olacak. Öncelikle şuradaki masayı göstereceğim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Güzel konular buldum. Devam edecek bu konular. Evet, bunu da söylemek istedim. Ee, masada birçok şey var. E çünkü ben de birçok şeyle uğraşıyorum doğal olarak. <laughs> Başlayalım. Arkadaşlar bu Talens'in pastel, akrilik, guaj, e, mürekkep, kömür kağıtları. Bakın burada birçok renk var. Şöyle göstereyim. Bunu kendim yaptım. Bu sketchbook kendim yaptım. Basit, e, kalitesiz kağıtlarla yapılan bir şey. Burada çalışmalarım var. Burada <laughs> bunu çok severim. Bu masayı ben yaptım. Masayı ben yaptım. Böyle glitter kaplı. Şöyle göstereyim. Burada da şey var. Şu şekilde stamplar var. Harf stamplar. Tabii bunu kapatma sıkıntı oluyor açtığın zaman. Evet. Bu da mürekkebi. Bunu da kapat şey yaptım. Takım olsun diye. Bu böyle. Başka burada kalemler var. Malzemeler var. Burada kuru kalemler var. Burada likra kalemlerim var. Şöyle. Bu kalemleri anlatacağım size hepsini. Akrilik boyalar var. Rölyefler var. Rölyef değil mi onun adı? Evet. Pastalar var işte. Bu sabitleyici sprey. Şu. Şöyle göstereyim. Burada da kalemler var. C D kalemleri. Ben onları şey normal illüstrasyon kalemleri olarak kullanıyorum. Burada yapıştırıcılar var, tonerler var. Ben hepsini boya olarak kullanıyorum. Burada el işi benim takılarım var. Hepsi böyle Birer tane örnek gösteriyorum size şöyle. Küpe. Polimer kilde yaptım. Bu mumu da ben kendim yaptım. Onu söyleyeyim. Başka neler var? Aslında çok şey var. Mesela burada şimdi bu mum kaplarından bu pigment, bu mum kaplarından böyle glitter kapladım ama bunları küpe yapacaktım, çıkartamadım. Bu metallerinden çıkartamadım. Öyle söyleyeyim. Elime zarar veriyor. Burada boyalarım var. Bunları anlatacağım size arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu da çok eski bir boya. Nedense atamıyorum boyaları. Burada da pastel boyalarım var. Ben pastel boya çok kullanıyorum. Bunları yeni aldım. Burada takı tasarım malzemelerim var. Bunu, bunu geçen yolda yürürken gördüm. Burada ben resim çalışmaları yapıyorum. Resim. Resini biliyor musunuz? Epoksi resimler. Evet, ondan böyle kalıp çıkartırım diye aldım. Evet, bunlarda da bir şey yapma, yaparım diye aldım yani. Yerde çöp olarak bulmuştum. İşte yaratıcı proses bunları gerektiriyor. <laughs> Burada lavantalarım var. Bunları yakıyorum ben. Tütsü olarak. Geçen gün bunların ucunu tek tek açtım. Bu sulu boya şeyi. Aslında ben çok fırça kullanmam. Fırçalarım azdır. Aslında bir çantada vardı ama o çantayı bulamadım. Nerede? Evet arkadaşlar. Şöyle çekmeceleri de göstereyim. Mesela bu karanlıkta parlayan resimden yaptığım bir kadın vücudu. Vücudu da kalıbını da kendim çıkarttım. Öyle söyleyeyim. Başka başka başka. Evet, burada defne yaprağı falan var. Burada bakın renkli kalemlerim var. Bunları da göstereceğim tek tek size, merak etmeyin. Merak etmiyoruz. Yeter artık. <laughs> Evet. Başka bir yığın şey var. Aşağıda da boyalar var. Onları gösteremeyeceğim şimdi. Onları masaya çıkartır sonra gösteririm, anlatırım arkadaşlar. Ah, evet. Ah, şöyle kendimi gösteriyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Şey var. Glitter çantam var. Glitter çok kullanıyorum ben. Ee, sonuçta bu masayı da öyle yaptık. Full komple bu masa glitter. Öyle söyleyebilirim. Hatta buradaki masada, şuradaki masa da var. O da glitter. Fakat orası çok kalabalık, şu anda gösteremeyeceğim. Ee, sanki burası değilmiş gibi değil mi ama? Evet arkadaşlar, masam şimdilik bu kadar. Biraz karmaşık ama detayları girdikçe bence alışacağız diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.